Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'dan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlarıyla yepyeni kareler paylaşan Can Yaman muhteşem görüntüsüyle herkesi kendine hayran bıraktı ve yepyeni kareler paylaştı. Ben de sizler için en özel karelerini sunmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve tam detaylı bilgi için kanalıma abone olun. Sizler de abone olun ki Can Yaman'ın en yeni haberinden haberdar olun arkadaşlar. Ve Can Yaman sevgilisi Diletta Leotta'dan ayrıldı ve ayrıldıklarını da kendi söyledi ve sizler için de yepyeni karelerini sunuyorum. Umarım beğendiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın.